Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şahin. Yeni bir videoyla ve yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Ee, sunumumuzu yavrularımızla beraber yapmak istedik. Ee, yavrularımız şu anda yeni açmış bulunduğumuz pet shop'talar. Ee, yeni yerimizde e, yeni bir çekiliş yapalım dedik arkadaşlar. Ee, çekiliş videomuzda yine kendi yavrularımızdan hediye edeceğiz arkadaşlar. Ee, tabi bu gördüklerinizden değil, şu gördüğünüzden. <laughs> Ee, bu herhalde ebeveynleri, tabi bu işin esprisi, ebeveynlerinde kalsiyum eksikliğinden kaynaklı yavrunun tüylerini yemişler. O nedenle bu böyle. Daha önceki videolarımızda yaptığımız gibi yine kendi yavrularımızdan hediye edeceğiz. Zaten daha önceki çekilişlerimizde Antep'ten bir arkadaşımız, daha sonra Diyarbakır'dan bir arkadaşımız çekilişimizi kazandı. Ve e, onların videolarını da paylaştık. Böyle uçmaya başladı yavrularımız. <laughs> Pek durmuyorlar ama. E, yine aynı şekilde arkadaşlar, e, kazanan arkadaşımıza bulunduğu yere eğer gönderebiliyorsak kuşlarımızı göndereceğiz. Eğer gönderemiyorsak da ücretini gönderip arkadaşımızın bir çift kuş temin etmesini sağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizden iki tane ricam olacak. Birinci ricamız, e, videonun tamamını izlemenizi istiyoruz biz. E, bunun kanala bir daha fazla katkıda bulunmanız hesabıyla. İkinci <laughs> İkinci bir isteğimiz ise arkadaşlar, biz e, arkadaşımla beraber yeni bir pet shop açtık. E, daha bir hafta falan oldu düzenleyeli. E, hala dükkanımızın bir ismi yok. E, isim tavsiyesi almak istiyoruz sizden. Yani yapacağınız yorumlarda çekilişe katıldığı gibi zaten ad, soyad, şehir yazıyorsunuz. Ve bunun yanında bir de e, yeni pet shop dükkanımız için önerdiğiniz bir ismi e, yazarsanız yorumlar kısmına çok memnun oluruz. İşte burada gördüğünüz kuşlarımızdan, yavru kuşlarımızdan size hediye etmeye çalışacağız. Şimdiden bütün arkadaşlarıma ben başarılar diliyorum. Yani hepinizin kazanıp hepinize göndermeyi isterdik ama şu anda imkanlarımız sadece bu kadarla sınırlı. Ve bütün arkadaşlarıma ben başarılar diliyorum. Ee, çekilişlerimiz zaten devam edecek. Ee, yorum yaptıkça, bizi takip ettikçe, abone oldukça e, bu fırsattan faydalanma şansınız olacak arkadaşlar.
Ee, yine Adıyaman'daki arkadaşlarımızı e, kendi pet shop'umuza bekleriz. Bulunduğumuz muhit e, Adıyaman'da şöyle Tofaş servisinin kuzeyi, Cumartesi pazarının kurulduğu sokak üzeri. E, bu mevkide zaten kime sorarsanız gösterirler. E, arkadaşlarımızı bekleriz. Evcilleştirilmek istenilen, beslenilmek istenilen albino, lutino, rainbow, show jumbo, kek, bütün e, türlerde bizde mevcut bulunmakta. Yanımıza gelip bir çayımızı içerseniz tanışma fırsatı buluruz. Ee, ve kuşlarınızla ilgili herhangi bir probleminiz olduğunda bize danışabilirsiniz, yanımıza getirebilirsiniz. Bizi ziyaret edip çayımızı içerseniz gerçekten memnun oluruz. Yüz yüze tanışma fırsatımız olur. Ee, işte arkadaşlar şu anda hepinize ben başarılar diliyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.